Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber madde ve özellikleri ya da madde ve özkütle konusunu işleyeceğiz. TYT'nin ikinci konusu 9. sınıflarda da ilk dönem görüyor öğrenciler. Peki madde nedir? Her şey madde midir? Özkütleyi bilebilmemiz için nelere ihtiyacımız var? Gibi soruları cevaplayacağız ve bunlarla ilgili özellikle grafik sorularını çözmeye çalışacağım. Evet, hazırsanız başlayalım. Madde ve özkütle. Madde boşlukta yer kaplayan kütlesi ve eylemsizliği olan tanecikli yapılara madde denir. Şimdi gençler, maddenin olabilmesi için bir kere bir yer kaplaması gerekiyor. Kütlesi olması gerekiyor ve eylemsizliği olan tanecikli yapı. Şimdi eylemsizlik dediğimiz şey, bir cisme kuvvet uyguladığınızda o cismin kuvvete karşı göstermiş olduğu, eyleme karşı gösterdiği tepki. Bunu Newton hareket yasalarında daha detaylı bir şekilde işleyeceksiniz. 3 tane şartımız var. Hacmi olacak, kütlesi olacak ve eylemsizliği oluşacaktır. Bununla ilgili esasında tarihte bilinen ilk çalışmayı yapan Empedokles dediğimiz bir vatandaş. Bu Yunan filozofudur. Zaten bilim Yunan filozoflarının düşünmesiyle başlıyor. Empedokles ateş, su, toprak ve hava olmak üzere 4 element kuramını ilk olarak ortaya atan kişidir. Aristo ise gençler bu kuramı bazı eklemeler yaparak geliştirmiştir. Kütle dediğimiz parçacık ya da nesneyi oluşturan değişmeyen madde miktarıdır. Yalnız burada şuna dikkat edin. Öğrenci ağırlıkla kütleyi karıştırıyor. Ağırlık farklı bir kavramdır. Kütle ise farklı bir kavramdır. Ve kütle eşit kollu terazi ile ölçeriz. Birimi de kilogramdır. Matematiksel sembollerde M harfi ile gösteriyoruz. Şimdi aklınızda bulunsun dediğimiz kısımda kütle ölçümü için günlük hayatta kullanılan bazı kavramlar şunlardır. Dara boş kabın kütlesidir. Yani içine hiçbir şey bırakmadığınız kabın kütlesini ölçmek istiyorsanız biz buna darası. Brüt kütle dersek kabın içinde birlikte toplam kütlesi. Yani bir kabımız var. Bunun içine bir madde bıraktığınız zaman bunun toplam ağırlığına brüt diyoruz. Brüt kütle diyoruz. Net kütle ise brüt kütle ile daranın çıkartılmasına biz net kütle adını verdik.
Hacim. Hacim dediğimiz
Dediğimiz maddenin ortak özelliklerinden birisidir. Peki diğerleri ortak özellik değil miydi? Diğerleri de ortak özelliktir. Her maddenin kütlesi vardır, her maddenin bir hacmi vardır ve her maddenin bir eylemsizliği vardır. Hacim sembolünü V harfiyle göstereceğiz ve uluslararası birim sisteminde metre küptür. Hacim birimlerini metreküp cinsinden dönüşümler ve litre cinsinden dönüşümler olarak veriyoruz. Ben burada buna çok detaylı girmeyeceğim. Çünkü bu dönüşümleri zaten Matematikte daha çok kullanacaksınız. Bizim için önemli olan gram bölü santimetre küp. Yani bu konuda en çok kullandığımız gram bölü santimetre küp, bir de kilogram bölü metre küp. Şimdi metre küp, 1 metre küp, desimetre küp ve santimetre küp diye devam ediyor. Bakın 1 metre küp ne oldu? 1 desimetre küp 10 üzeri eksi 3 metre küptür. Yani aşağıdan yukarıya doğru çıkartılırken 10 üzeri eksi 3 ile çarpıyorsunuz. Yukarıdan aşağı doğru inilirken 10 üzeri 3 ile çarpıyorsunuz. Yani biri eksi biri artı olmuş oldu. 1 litre 1000 mililitredir gençler. Bunu unutmayın. 1 litre 1000 mililitredir. Bir de 1 mililitrede 10 üzeri eksi 3 litreye eşittir. Bir de şuna iyi dikkat edin. Biz bunu çok kullanırız. Desimetre küp 1 litreye eşittir. 1 desimetre küp 1 litredir gençler. Hacim ölçümlerinde düzgün geometrik şekiller ve düzgün olmayan geometrik şekiller diyoruz. Ve bu katılar için geçerlidir. Bunların hacim hesaplamalarını da bilmeniz gerekecek. Yalnız şu fazladan olarak ekledim. Bunlarla ilgili bilgi son zamanlarda sorulmuyor. Bizim bilmemiz gereken düzgün 4 tane geometrik şekil vardır. Bunu ek olarak yazdım buraya. Bunu da bilseniz de faydası vardır. Pi r kare, bakın pi çarpı r kare çarpı h. Yani düzgün geometrik şekillerin hepsinin taban alanı çarpı yükseklikten çözeceksiniz. Bir tek kim farklıdır? Küre bu işi bozar. Esasında bozmuyor da orada matematiksel bir işlem farklılığı var. Küre 4 bölü 3 pi r küp. Öğrenci bunu karıştırır. R kare miydi? R küp müydü? Ona iyi dikkat edin. Burası A küp, ta ilkokul yıllarından beri öğrendiğimiz. Dikdörtgenler prizması ise 3 tane boyutun çarpımına eşittir. Zaten taban alanı çarpı yükseklikte de 3 boyutta çalıştığımız için taban alanını bulup yüksekliğiyle çarpıyoruz. Bunun da taban alanı pi r karedir çarpı yükseklik. Bunun da taban alanı pi r kare. Yalnız bu esasında şöyle bir silindir çizdiğimde bu silindirin 1 bölü 3'üne eşit olduğu için pi r kare çarpı h bölü 3 oldu. Peki düzgün geometrik olmayan şekiller, yani düzgün bir geometrik şekle sahip değilse ne yapacağız? İşte Arşimed'in karşılaştığı problem buydu zaten. Arşimed dedi ki bu tacın hacmini bulmam lazım. Kütleyi bir şekilde hesaplayabilirim. Ama tacın hacmini nasıl buldu? İşte suyun içine atarak taşırdığı, yani bir madde bir başka maddenin içine girdiği zaman belli bir alan açmak zorundadır. Bu açmasaydı eğer o maddenin içine giremez. Eğer hava molekülleri daha yoğun olmuş olsaydı biz o moleküllerin içinde ilerleyemezdik. İlerlememiz çok zor olurdu ve bir cisim atıldığında bu belli bir miktar sıvıyı yukarıya doğru taşıracaktır gençler. Şimdi taşma seviyesi 200 cm3 olan bir kabın içine bir tane taş atılıyor ve 26 cm3'lük bir sıvı taşırmış.
Buna göre taşın hacmi nedir? Bakın sıvının taşabilmesi için şu boşluğu da doldurması gerekiyor. O zaman 200 eksi 150 eşit olacaktır 50 santimetre küp yükselmesi için geçerlidir. Peki devam ettik, 26 santimetre küpte taştığı için o zaman toplam taşın hacmi 76 santimetre küptür. Esas biz buradaki bütün hazırlıklarımız dede muzu böl vere hazırlık yapıyoruz gençler. Buna iyi dikkat edin. Şimdi özkütle, işte dede muzu böl ver. Maddenin birim hacminin kütlesine özkütle denir. Özkütle sabit sıcaklık ve basınçta ayırt edici bir özellik olan SI birim sisteminde kilogram bölü metreküptür. Laboratuvar çalışmalarında ve biz matematiksel hesaplamalarda gram bölü santimetre küp olarak kullanacağız. Bakın burada özellikle şuna dikkat edin. Belli bir sabit sıcaklık ve basınçta ayırt edici bir özelliktir. Belli bir sıcaklık ve basınçtaki kasıt nedir burada? İşte normal şartlar altında. Peki normal şartlar altında dediğimiz nedir? Bir atmosfer basınç 0 santigrat derece 22,4 litrelik bir cismin ya da bir kabın içini kaplayan işte hangi maddeyi bırakmışsanız onun öz kütlesidir. Kütle ve hacim arasındaki ilişkiye baktığınızda bir doğru orantı vardır ve bu doğru orantının sonucunda dede muzu böl vere getirir ve bu oran her zaman sabittir. Yani ben öğrencilerime şunu söylerim. 5 litre sütün öz kütlesiyle 1 litre sütün öz kütlesi aynıdır. Neden aynı oldu? Hacim arttıkça kütle arttı. Kütlenin artması sonucunda da hacim arttı. Ve bu oran her zaman birbirini dengeleyecek. Yalnız şuna iyi dikkat edin gençler. Kütle artarsa özkütle artmaz. Çünkü burada gizli olan bir hacim vardır. Hacim de bununla beraber arttığı için buradaki oran ne olacaktır? Sabit olacaktır. Aynı mantık hacim için de geçerlidir. Burada da kütle arttığı için hacimle beraber burası da yine sabit olarak yazabiliriz. Grafikler sabit sıcaklık ve basınçta çizilmiştir. Suyun öz kütlesi. Suyun öz kütlesi 9. sınıfların ders kitabında yer almaktadır. Suyun öz kütlesinin bir özelliği de şudur. Yaşamın devam edebilmesi için suyun moleküler yapısı diğer sıvıların moleküler yapısından farklıdır. Eğer bu moleküler yapıya sahip olmamış olsaydı su, yaşam olmazdı. Donma esnasında hacminin genişlemesi verilmiş olan bir özelliktir ve bu özelliğe de özellikle dikkat edin gençler. Karıştırmayın. Sıcaklık azalan maddelerin hacmi genelde azalır diyor. Su donarken hacmi artarken ender maddelerden biridir. Suyun düşük hacme ve en büyük öz kütleye sahip olduğu değer 4 santigrat derecedir.
Antimon ve bizmut da buna benzer. Şimdi suya baktık. Bakın sıcaklık diyelim ki 0 santigrat derece buradan buraya geldi. Hacmi küçülüyor. Bunu kaldırma kuvveti FK kaldırma kuvvetinde detaylı işleyeceksiniz. Eğer bu kaldırma kuvvetinin etkisini ortaya koymamış olsaydı buz yukarıya doğru çıkmaz, dibe doğru inerdi ve bunun sonucunda da gençler suyun taban kısmı ya da denizlerin, göllerin tabanı donmaya başlar ve yukarıya hızlı bir şekilde donma gerçekleşeceği için balıkların ya da su içinde yaşayan varlıkların yaşama şansı kalmayacaktı. Bakın unutmayın, hacim buradan 4'e kadar gidene kadar bu tarafa doğru azalır. Buradan ise tekrar artar. Hacim azalıyor, sonra tekrar artıyor. Öz kütle de önce artıyor, sonra tekrar azaldı. Ve daha sonra sabit bir değere kavuşuyor gençler. Bu da yaklaşık olarak artı 8 santigrat derecededir. Su artı 4 santigrat dereceden 0 santigrat dereceye soğutulurken hacmi artar. 0 santigrat dereceden 0 santigrat derece buza dönüşürken de hacmi artmaya devam eder. 0 santigrat derecedeki buzun öz kütlesi 0 santigrat derecedeki suyun öz kütlesinden küçüktür. Bakın önemli bir özellik gençler. Ne? 0 santigrat derecedeki buzun öz kütlesi 0 santigrat derecedeki suyun öz kütlesinden küçüktür. Buz bu yüzden dolayı kendi sıvısı içinde yüzer. Yoksa yüzemez gençler. Buna iyi dikkat edin. Bunu özellikle 10. sınıfta sıvıların kaldırma konusunda karşımıza çokça çıkacak. Karışımların öz kütlesine geldik gençler. Karışımların öz kütleleri karışıma giren sıvıların öz kütleleri arasındaki bir değer alacaktır. Karışıma katılan sıvının biri hacimce daha fazla olursa öz kütlesi hacimce fazla olan sıvının öz kütlesine yakın olacaktır. Biz bundan önce matematiksel işlem hesapları yapıyorduk bunlarla ilgili. Artık bu kaldırıldı. Yani eşit kütle, eşit hacim gibi hesaplarına girmeyeceğiz. Öz kütlesi A ve B olan sıvılar karıştırıldığında karışıma bakın gençler buradaki gibi bir karışımın değerini almış oldu. Örneğin A ve B sıvılarından oluşan karışımın öz kütlesi hacimce daha fazla olan B sıvısının öz kütlesine daha yakın olacaktır. Çünkü daha çok kullanıldı. Örnek 4 ile 10'u kullandım. Bunu bulmak istiyorsam eğer hemen bir aritmetik ortalama alırım 4 ile 10 arasında. Burası ne yapar? 14'ten 7 yapar. Eğer 10'dan fazla bırakmışsam 7'nin üstünde olacaktır. Eğer 4'ten fazla bırakıyorsam 7'nin altında olması gerekir gençler. Özkütlenin günlük hayatta kullanımına geldiğimizde özkütle gemilerin yüzmesi, süt kaymağının yüzeyde birikmesi, ısınan havanın yükselmesi, petrol rafinerilerinden petrol elde edilmesi, rüzgarın yani buradaki petrolün rafine edilmesi daha doğrusu, rüzgarın oluşumu, uçan balonlar, kan ve idrar tahlilleri, kuyumculuk ve diğer ebru sanatı ve buzun suyun üstünde kalması, denizaltıların batması ve bunların etkileriyle ilgili tüm alanlarda özkütle günlük hayatta yerini almaktadır. Şimdi geldik biraz daha hemen bir grafik sorusuna döndük. Grafiğe baktığımda grafiğimiz bakın bu şekilde yukarıya doğru bir eğimle hareket etmiş. Bunun tam kesim noktalarını buldum. Çünkü oranı koruyacağı için 20 bölü 10 yazdım. 10 bölü 20 yazdım. Burası 2 yaptı. Burası 1 bölü 2. DK bölü DL oranı eşittir 4 olarak buluruz gençler. Boşken 130 gram olan bir kabın içerisinde 2 gram bölü santimetre küplük olan K sıvısından 80 santimetre küp, öz kütlesi 3 gram olan L'den 120 santimetre küp konuluyor. Kaba konulan K sıvısının kütlesi kaç gramdır? Bakın MK eşittir. Şimdi şurada D eşittir M bölü V. M eşittir D çarpı V. Bir de V eşittir dedik D bölü M. 3 tane formülü iyi bileceğiz. Veyahut da şu şekilde bir üçgen yapar. D, M, V olarak. Eğer V'yi, D'yi kapatırsanız bunlar çarpı, burası ise bölüdür. M'i kapatırsam D bölü V, V'yi kapatırsam D bölü M şeklinde de çözebilirsiniz. Şimdi MK yazalım. Burada kabın boş kütlesi 130 gram iken 2 gram bölü santimetre küplük bir 80'i eklemişse 2 çarpı 80 o da eşittir 160 gram. ML eşittir 3 çarpı 120'den 360 gram oldu. 160 buradan geldi. 360 da L sıvısından gelecektir. 130'u da üzerine eklediğimde 650 gram olur gençler. Yukarıda kütle ve hacim grafiği verilen K, L, M'nin özkütle hesaplamalarını istemiş bize. DK eşittir. Hemen ortak kesişim noktasını buldum. 40 bölü 20'den 2. DL için yazarsam bakın buralar hep ortak kesişim noktası. 20 bölü 20'den 1. M için yazarsam 20 bölü 40'tan 1 bölü 2 olarak hesaplamış oluruz gençler. Evet, saf bir maddenin kütle hacim grafiği bize verilmiş. Öz kütleleri 1, 2 ve 3'te nasıl değiştiğini bize soruyor. Bakın buradan birinci bölmeye baktığımızda birinci bölmede kütle artarken hacim de artmış. Burada kütle sabit, hacim artıyor. Burada kütle azalmış, hacim de azalıyor. Birinci durum için yazarsak burası ne olacaktır gençler? Bir kere sabit olacaktır. Burada D eşittir M bölü V mantığından gidersem M sabit ise burada hacim artarsa özkütle ne olacaktır? Azalır. Hacim nasıl artacak? Yani öyle bir şey olmuş ki burada kütle artmıyor ama buna karşılık olarak hacim artıyor. Hacmin artmasının sebebi sıcaklığın artmasından dolayıdır. Sıcaklık arttığı için de ne oldu? Özkütle azaldı. Burada her ikisi de azaldığı için sabit, yani burada madde eksilmesi meydana gelmiştir. O yüzden dolayı özkütle yine sabit olarak devam ediyor. X maddesinin öz kütlesi 9 ise Y maddesinin öz kütlesi nedir demiş. O zaman 9 eşit olacaktır 3M bölü V. M bölü V eşittir 3 yazarsam burası için aldım. M bölü 3V eşittir dedim. M bölü V yerine de 3 yazarsam 3 bölü 3'ten 1 olacaktır Y'nin öz kütlesi. K ve L maddelerine ait kütle hacim grafiği aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre K ve L cisimlerin öz kütle kütle grafiğini çizmemizi istiyor. Şimdi burası 96 bölü 20 yazarsak 4.8 yaptı gençler. O zaman birinci için yazdık A seçeneği. Öz kütlemiz 4.8'de sabit olacak. Kütle ise bu tarafa doğru artacak. Mesela 10, 20, 9,96 ya da 96 diye de yazabiliriz. L'nin öz kütlesini yazarsam bakın burada ortak noktası burası oldu. 30 bölü 20'den 1,5 yaptı. DM grafiğinde de D'miz 1,5'da sabit olacaktır. K ve L'nin öz kütle hacimi yazarsam öz kütle ve hacim. Öz kütlemiz yine sabit. Burada hacim ne yaptı gençler? Artacaktır. Her ikisi için de yine aynı grafik geçerlidir. Şekildeki kap sabit debili bir muslukla sabit sıcaklıkta bir sıvıyla dolduruluyor. Kap doluncaya kadar geçen süre içinde sıvının kütle hacim ve öz kütle grafiklerini çiziniz. Şimdi kap doluncaya kadar kütle ve hacim grafiğini çizersek kütle hacim çizdim. Musluktan su sabit bir debiyle aktığı için sabit olacaktır. Öz kütle ve hacim grafiğini sorarsa buraya D V grafiği, bakın öz kütle hacim, öz kütlemiz sabit, hacim devamlı artacak. Peki sıvının yüksekliği H T grafiğini sorsaydı, yani yükseklikle zaman grafiğini sorsaydı nasıl olacaktı? Sıvının içinde bakın sıvı dolmaya başlayınca önce burada daha hızlı bir şekilde dolum gerçekleşecekti. Bunun da grafiği yükseklik zaman grafiği HT grafiği olacaktır. Şekildeki kapta sabit sıcaklıkta 3V hacminde 4D öz kütleli, 6V hacminde 2D öz kütleli sıvılar bulunmaktadır. Sıvıların homojen karıştırılmasıyla oluşacak karışımın öz kütlesi hangi aralıktaki değer alır demiş bize. Şimdi bize alacağı değerler için söylersek 2D ile 4D arasında bir değer alması gerekir. Bunun matematik işlemini yaparsam karışımların öz kütlesi DK eşittir M toplam bölü V toplamdır gençler. Şimdi toplam kütleyi yazdım. 12D çarpı V üstteki için yazarsam artı 12D çarpı V bölü toplam hacim 9V oldu. Bu durumda 24D çarpı V bölü 9 o da eşittir. Yani yaklaşık olarak 3 ile sadeleştirirsek 8 bölü 3 değerini alır. Hangi değerler arasında alacaktır? 2D'den büyük, 4D'den küçük olmalıdır. Evet gençler, yukarıdaki şekilde 2V hacimdeki kabın yarısı K musluğundan akan D öz kütleli sıvı ile doldurulurken daha sonra musluk kapatılıp 2D öz kütleli sıvı ile diğer yarısı dolduruluyor. Bu durumda kapta oluşan karışımın öz kütle hacim grafiği yandakilerden hangisidir demiş bize. Peki D ile 2D'yi aldığımda toplam 3D bölü 2'den 1,5D öz kütleli olacaktır. Neden 1,5D? Gençler eşit hacimle karıştırılırsa aritmetik ortalama alırım. Eşit kütle konusuna girmeyeceğim. Zaten bizim müfredatta da yok bu. Eşit hacmi bilmeniz sizin için yeterlidir. Eşit hacimde oluyorsa kaç tane sıvı varsa o sıvının miktarı ölçüsünde böleceğim. O zaman aritmetik ortalamayı da almış olduk. O zaman 1,5. Demek ki bunlar zaten 2D ile D birbirini götürmüş oldu. D ve 2D'nin karışımın kendi öz kütlesi olduğunu, yani kendisini oluşturan öz kütlelerden birer tane olduğunu bileceğiniz için sizin burada zaten bunu eleyecektiniz. 1,5'u bulduk. Peki 3 tane grafik. Peki hangisi? Şimdi gençler kap dolmaya başlarsa muslukta akan suyun da akma hızı aynıysa zaman içinde ne olacaktır? Bu artış 1,5D'ye kadar gelecek ve burada tamamlanacaktır. Doğru cevap Ceyhan oldu. Burada niye D ve E seçenekleri böyle nasıl olabilir? Bu musluğun akış hızına bağlıdır. Eğer musluktan akan sıvının miktarı zamanla değişiyorsa, artıyorsa ya da zamanla musluğu kısıyorlarsa işte bu yüzden dolayı biz bu grafiklerden faydalanabiliriz. Doğru cevap Ceyhan olur. Ve hacim değişim grafiği bize verilmiş. Buna göre 1, 2 ve 3'ten hangileri doğrudur? Şimdi burada ne olmuş? Burada öz kütle sabittir gençler. Değişmez. Kütle arttıkça öz kütlemiz sabit, değişmiyor. Çünkü oranı koruyor. Burada ise hacim artıyor. D eşittir M bölü V'den. M burada sabit ise hacim artarsa öz kütle ne olacaktır? Azalır. O zaman öz kütle azalır dedik. Peki bu tarafa doğru döndüğümüzde ne olur? Bakın buradan aşağıya doğru inildikçe örneğin şurayı aldım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Burası ise 2M olsun. Bakın 5V, burada da kaç oldu? 3V.
Bu noktadaki 2m bölü 5V'den 0,4. Burayı alırsak M bölü 4V'den 0,25. Bakın ne olacak? Buradan buraya doğru gelirken azaldı. Hocam buradaki niye korunuyor da buradaki azalma meydana geldi? Bakın burada başlangıç noktası orijin, yani sıfır noktası. Sıfır noktasından başladığı için bizim korunacaktı. Ama bakın bunun devamını devam edersek 3V hacmine denk gelecek. Burada bir 3V olduğu için oran korunmamış oluyor. O yüzden dolayı doğru cevap azalır ile Denizli. Aynı sıcaklıkta, aynı sıcaklık dediği için bunu çizdim. Aynı sıcaklık ve basınçta. Aynı sıcaklık ve basınçta öz kütleleri eşitse aynı maddedir. Aynı sıcaklık ve basınçta diyelim ki öz kütleleri farklıysa bunlar aynı madde değildir. Bir üçüncü seçenekte öz kütleler aynı ama sıcaklıkları farklı. 2 var, 2 var. Biri 15 santigrat derecede olsun, biri 20 santigrat derecede ölçülsün. Bu ikisi aynı madde diyemezsiniz. Burada hemen orana baktım 2, buraya baktım 4, buraya baktım 2. O zaman ne oldu? Burada hemen 2 ile 2 birbirine eşit olacak. A ile C aynı, B ise bunlardan farklı olur. Doğru cevap Ceyhan'dır. 2017 senesinin sorusu, bir dereceli kabımız var. Dereceli kabın içine bir cisim atılıyor ve bu cisim belli bir miktarda sıvıyı yükseltmiş. 60 ile 80 arasında ne olması gerekiyor? 75 oldu. Peki 40'tan 75'e gelmesi için 75 eksi 40 yazdım. O da 35 olur. Bu 35 cismin hacmi, yani santimetre küp. Kütlesini de 105 olarak vermişse 105'i 35'e bölersem 3 ile Ceyhan'dır gençler. 2014 senesinin sorusu, bir şişe öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küp olan su ile doluyken 600, 0,8'de dolarken 540 geliyor. Bu durumda 1,8 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile doldurulursa ne olacaktır? Şimdi burada M şişe artı M sıvı, birinci denklemi yazarsak 600 olarak bulduk. Şişenin kütlesi değişmeyecek. Artı M sıvı 2 yazdım. 540 olarak belirttik. Şimdi aradaki farkı alırsak sıvılar gitti. Peki birinci için yazarsam V çarpı 1 eksi V çarpı 0,8 eşittir 60 oldu. 0,2 V eşit olmalıdır 60 ise V'miz buradan 300 olarak buluruz. Gençler burayı 300 bulmuşsak burası da 300'e eşit olur. 300 çarpı 1'den. O zaman şişenin kütlesi 300 gram olarak bulduk. Peki geldik 1.8'e dolduralım. 1.8 300 şişenin ağırlığı. 1.8 çarpı 300'de şişenin hacmi.
Burası 540 yapar. Bu işlemin sonucunda da 840 olarak buluruz. Bu tarz sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın son müfredatında yer almamaktadır. Önceki yıllara sorulmuş sorulardır. Burada da size bir örnek olarak yer aldı gençler. Evet, şimdi FizikGT Akademi'de hazırlamış olduğum konu anlatımının ilk bölümünü, madde ve özelliklerin ilk bölümünü bitirdim. Şimdi bundan sonra sizin yapmanız gereken şey madde ve özellikleriyle ilgili test kısmına geçin. Oradaki testleri de indirip çözün ve çözdükten sonra da eksiklerinizi gidermiş olursunuz. Beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.